YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, çabucak hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır kıymalı börek yapacağız. Öncelikle çıtırlığını görelim. Evet, bu nefis böreği nasıl yapmışım? Buyurun yapımını görelim. Tavanın altını kaplayacak kadar zeytinyağını ekledim. İyice ısındıktan sonra iki baş kuru soğanı küçük küçük doğrayıp pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Burada 350 gram kadar yağsız dana kıyma kullanıyorum. Soğanlar pembeleştikten sonra kıymayı da soğanlarla beraber kavurmaya devam ediyorum. Kıymalar iyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kadar karışık salça ekledim. Baharat olarak sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Ben baharat olarak bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı acı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, tuz ve karabiber ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra yarım demet maydanozu ince ince kıydım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık ocağın altını kapatıyorum. İç harcımız hazırdır. Şimdi sosunu hazırlayalım. Bir adet yumurtanın sadece beyazını sosu için kullanacağım. Sarısını da üzeri için ayırıyorum. Bir su bardağı süt ekledim. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Güzelce çırpıyorum. Yufkanın birini temiz bir sehpaya güzelce yayıyorum. Yeteri miktarda her tarafına bulaşacak şekilde hazırlamış olduğum sostan sürdüm. Ortadan ikiye katladım. Dilerseniz iki yufkayı üst üste yaparak da hazırlayabilirsiniz. Daha sonra 4 eşit parçaya bölüyorum.
Hazırlamış olduğum kıymalı harçtan yeteri miktarda yerleştiriyorum kestiğim parçaların üzerine. Şimdi artık sigara böreği şeklinde sarabilirsiniz. Çok fazla böyle sıkı sarmadan biraz gevşek bir şekilde saralım. Hazırlamış olduğum börekleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Diğer yufkaları da aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. 4 adet yufka kullandım bu tarifte. Malzeme miktarını arttırabilirsiniz, 2 katına çıkarıp. Hepsini bitirdim. Fırın tepsisine güzelce yerleştirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzeri pembeleşinceye kadar pişireceğim. Dilerseniz üzerine susam veya çörek otu serpiştirebilirsiniz. Ben çörek otu serpiştirdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Yaklaşık bu 40 dakika içinde pişiyor. Evet, görüyorsunuz hemen pişti. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Hem de çıtır çıtır. Şimdi çıkarıp göreceğiz.
Yapımı hem çok basit hem de çok lezzetli, pratik bir börek oldu. Bu şekilde yapınca çocuklar için yemesi daha kolay oluyor. Dilerseniz de normal tepsi böreği olarak da yapabilirsiniz. Dilimleyip o şekilde de yapabilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Görüyorsunuz çıtır çıtır şahane bir börek. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.